İlk Metaverse sözcüğü burada geçti. Burada diyor ki bana meta adresim var. Bariyeri kırdığımız zaman öğrenmek çok kolay oluyor. Çünkü hep şunu söylüyorum. Bir şeyin başına oturmak 2 gününüzü alır. Ondan sonrası bir saatinizi alır. Unutmayın şu değil. Gözlüğü takınca şişko olmayacaksınız. İşte obez olup işte kalp krizleri vesaire gibi sorunlar yaşamayacaksınız. Gidin spor yapın.
Metaverse, hani Metaverse sanal dünya. Bu sanal dünyanın bir de fiziksel hali var. Alanı siz tasarlarken nereden referans alacaksınız? Bugünkü şu an içinde yaşamış olduğunuz fiziksel dünyadan referans alacaksınız. Metaverse'in içindesiniz, gözlüklerinizi taktınız ama sonuçta bir vücudunuz var. Bu vücudunuz nasıl çalışıyor?
Reseptör yani beyin elektrikle çalışıyor.
Evet.
Ve bazı noktaları dokunulduğu zaman bu bize algı olarak veriyor. Ve hormonlarımızı kontrol ediyor.
Evet.
Temelde kimya ve elektrik.
Bu programların hepsi gerçekten böyle kendinizi adayarak bir mesai harcamanız gereken programlar.
Sanal heykeltıraşlık yapıyoruz aslında burada.